Gurbetten gelmişim yorgunum hancı. Şuraya bir yatak ser yavaş yavaş. Sana her şeyimi anlatacağım. Otur başucuma sor yavaş yavaş. Garibim her taraf bana yabancı. Dertliyim çekinmem doldur be hancı. İlk önce kımıldar hafif bir sancı. Ayrılık sonradan kor yavaş yavaş. Gurbetten gelmişim yorgunum hancı. Şuraya bir yatak ser yavaş yavaş. Sana her şeyimi anlatacağım. Otur başucuma sor yavaş yavaş. Garibim her taraf bana yabancı. Dertliyim çekinme doldur be hancı. İlk önce kımıldar hafif bir sancı. Ayrılık sonradan kor yavaş yavaş.
Bende bir resmi var, yarısı yırtık. Yıllardır evimin kapısı örtük. Garip bir de sarhoş oldum artık. Bütün sırlarını ser yavaş yavaş. İşte hancı ben her zaman böyleyim. Öteyi ne sen sor ne ben söyleyeyim. Kaldır artık boş kadehi neyleyeyim. Şu bizim hesabı gör yavaş yavaş. Şu benim hesabı gör yavaş yavaş.